Merhaba sevgili En Dış Kulvar takipçileri. Kısa bir aradan sonra yine karşınızdayım. Bugün sizlere Ankara programındaki 9 koşuda da ön planda tuttuğum isimleri sebepleriyle birlikte aktaracağım. Güzel sonuçlar elde edeceğimize inanıyorum. Umarım yazdığımız ganyan olur ve gün sonunda kazanan biz oluruz. Sizden ricam öncelikle kanala abone değilseniz abone olmanız ve tabii ki de videolara beğeni ve yorum atmanız. Geçelim tahminlerime arkadaşlar. Öncelikle birinci koşuda 4 numaralı gümüş çizgime ilk şansı vereceğim ki 4 numaralı gümüş çizgim Kocaeli'de start aldığı son yarışında ikinci olurken arka grubu da çok rahat ayırmıştı. O gün Baba Tuna arkasında ikinci kalmıştı ama arka gruba da baktığımızda arkadaşlar 6,5 boy gibi bir fark atmıştı. Ankara kumuna ilk kez çıkacak ama bu safkan zaten Ankara'da hazırlıklarını yaptığı için bu pistte zorlanacağını düşünmüyorum. En ciddi rakibi 2 numaralı Çınarlı Güzeli ilk kez çıkacak Kabakum'a. Baktığımızda start aldı 4 yarışta da Çin pistte gözüküyor. Yalnız safkan arkadaşlar hem ayağına seri bir isim hem de Ankara galobundaki iç pistteki son galobunda oldukça safkanı diri ve iyi gördüm. Burada ise sürprizde bir isim önermem gerekirse o isim 3 numaralı Fener Alayı olacak. Fener Alayı bugün baktığımızda ikinci kez Ankara kumuna çıkacak ama son yarışındaki kapalı gözlü ve dil bağını çıkarmış görünüyor. İdman pistinde de ben yani derece bazı güzel bir iş yapmamış olsa da görüntü itibariyle fena görmedim. Burada sürpriz yapabilecek yani potansiyel isim bu isim gibi gözüküyor ama 4 ve 2 numaralı safkanlar grupta oldukça ön plana çıkıyor. Günün ikinci koşusu satış 3 koşu. Bence zor bir koşu. Ama burada ben ilk şansı 1 numaralı Iguazu Falls'a vereceğim. Bu safkan uzun mesafeli yarışları oldukça iyi koşuyor. Uzun süredir çok iyi durumda değil. Yani belli ki problemleri var. Ama son yarışındaki dördüncülüğü kendi halindeydi ki çok da yüksek bir favori olarak koşmuştu. Bu kez grup uygun ve mesafe lehine uzamış. Ben etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. İlk rakibi Bursa'dan gelen çok formda isim 3 numaralı Line of Honor olacak. Line of Honor'ın son yarışı düşündürücü arkadaşlar. Yani çok kötü bir performans sergiledi. Yani safkan sıkıntı yaşamış olabilir. İdman pistinde de yani yapmış olduğu derece bazlı işi kötü gözüküyor. Bu grup zaten yani sıkıntılı atlar belli ki satış koşusu olduğu için. Sürprize gebe ama 3 numaralı Line of Honor her şeye rağmen bu grupta kesinlikle tabii ki kendine şans yaratabilecek bir isim. Hani bu iki isim kalite olarak grubun önünde gözüküyor ama problemleri olan isimler olduğu için güven vermiyor. O yüzden ben yanına formda isim 4 numaralı Baba Rüstem ve gençliğiyle son yarışındaki performansıyla dikkat çeken 5 numaralı Double Art, bu isimlere de bir şans vermek gerektiğini düşünüyorum.
Gün 3. koşusuna geçersek 1 numaralı Nine Trees yani yarış hayatını kazanarak başladı. Güzel bir yarış yaptı Ankara kumunda. Sonrasında bir yarışa deklar oldu. 6. ayın 17'sinde ama o yarıştan çıktı. Ama baktığımda idman pistinde boşluğu gözükmüyor. Hazırlıkları da hiç fena gözükmüyor. İlk şansı hak ediyor. Kazandığı pilotuyla kazandığı pistte artan tecrübeyi de düşünürsek bir kez daha kazanabilir. Tek rakibi de 2 numaralı Sigurma gözüküyor. Startla beraber bu isim liderliği alacaktır. Nine Trees de bunu presleyip atlamaya çalışacaktır. Bu ikiliden yarın için güçlü kalan Fota'yı önde görür diye düşünüyorum. Burada 1 ve 2 numaralı safkanları sizlere önereceğim. Günün 4. koşusu zor bir koşu. Burada da size iki isimden bahsetmek istiyorum. Bunlardan iki 9 numaralı Prenses Kali. Yani yarış çok süratli gidecek arkadaşlar. Bu safkanın da baktığımızda son iki yarışı gerçekten dikkat çekici ki yani sondan bir önceki yarışı 1401.38 içerisinde bitirdi. Son yarışında da ikinci olurken tempolar çok lehine gitmedi ama buna rağmen sonlarda güçlü geldi. Bugün yani burada bu safkan lehine süratli gidecek yarışı bulmuş. Baktığımızda Fastest Çınar, Adanalı Kız, Derya is the Queen, After Night, yani Warpet, bir sürü isim var. Yani bu gidişatta bu safkanın sonlarda çok güçlü gelerek yarışı kazanması lazım. Ben burada bir ismi yani göz ardı edemedim. Bu isim de Derya is the Queen. Kurtel Ekürüsü'ne ait bu safkan 187 gün aradan geliyor. Ama idman pistinde yani son işindeki genel görüntüsünü çok beğendim. Safkan sanki çok hazır durumda gibi görünüyor. Yani baktığımızda işleri eksik gibi gözükse de yani aksiyonları ve genel görüntüsünü çok beğendim. Burada bence Prenses Kali'ye, 9 numaralı Prenses Kali'ye en ciddi rakip 7 numaralı Derya is the Queen gibi görünüyor. Tabii arkadaşlar dediğim gibi ben size ön planda gördüğüm birkaç isimden bahsediyorum. Sizler bütçeniz doğrultusunda şablonlarınızı, kurgularınızı ona göre kurgularsınız. Ben sadece ön planda gördüğüm isimleri sebepleriyle beraber size aktarmaya çalışacağım. Günün 5. koşusuna geldiğimizde ise 6 numaralı Kader Gücü aradan çok yani ekstrem bir yarış yaparak döndü. Yani 1.38 içerisinde biten 1400 metre yarışı 10 boy gibi uzak bir performansla kazandı ki o gün gerisinde de bıraktığı isim Azerbaycanlı gibi yani öyle tırnağın ucunda formda bir isimdi. Bugün ara sonrası ikinci yarışı baktığımızda 14 gün arası var ve bir tane iş yapmış. Yani idman pisti görüntüsü de oldukça başarılıydı. Bu safkan bir kez daha kazanabilir. En ciddi rakip de yani benim gözümde 4 numaralı Baba Şadi gözüküyor. Baba Şadi de çok formda. Son 3 yarışın ikisini kazanma başarısı gösterdi. Bugün Gökhan Kocakaya deklaresiyle start alacak. Yani baktığımızda son idman pisti görüntüsü oldukça iyi. Ankara kumunda 3 kez start almış, etkisiz kalmış gözüküyor ama yani bu kez hem formunu düşünürsek hem de klas pilotunun Deklaresini düşünürsek arkadaşlar kendine şart yaratacaktır ki gidişatta da şanslı gözüküyor. Yani ön grup içinde kalacak yarışta çünkü çok sürat olacak gibi görünmüyor. Yani burada Kader Gücü'yle Baba Şadi benim gözümde 6 numaralı Kader Gücü ve 4 numaralı Baba Şadi benim gözümde bir adım önde. Günün 6. koşusunda gelecek olursak burada da 4 numaralı I Have a Dream yani benim kazanmasını beklediğim isim. Çok uygun şartlar yakalamış. Hem kilosu uygun hem rakiplerinin hem sikleti hem form durumları hem gidişat dezavantajlarına baktığımızda net olarak ön plana çıkıyor. I Have Dream Ankara kumunda 4 kez start aldı. Bu 4 yarışında da fotoyu önde görememiş olsa da yani gösterdiği performanslar tatminkardı ki son yarışında yani önünde bitiren isimler Dapper Warden Cliff ve Wolf Seyfo gibi üst klasman isimleriydi. Çok etkili kalamadı tabii ki bu rakiplerin yanında ama bu kez baktığımızda grup çok uygun. Üstüne Gökhan Kocakaya gelmiş ve 53,5 kilo sikletiyle start alıyor. Grubun tek 3 yaşlısı konumundaki I Have Dream'in ben startla beraber burada 2 numaralı Sweet Scarface'ı yakın takip alıp düzlükte atlayarak kazanmasını bekliyorum ki bu safkan kazandığı yarışlarında önüne seri rakibini aldığı zaman etkili koştuğunu gösterdi performansıyla. Bugün de ben daha önce kazandığı yarışlarına benzer bir performansla seri rakibinin önüne alıp düzlükteki presleriyle liderliği alarak fotoyu önde görmesini bekliyorum. Günün 7. koşusuna gelecek olursak arkadaşlar burada benim önereceğim ilk isim tabii ki de 1 numaralı Battle for Glory olacak. Yani bu safkanın son yarışındaki performansı dikkat çekiciydi. 1100 metre yarışta yani safkan tam ritmini buldu, yarış bitti. Mesafe yetmedi. Bugün yarış 1400 ve gidişatta da çok şanslı. Neden şanslı? Baktığımızda Northern Nur'da da İsponos, Melian Maya gibi seri isimler dikkat çekiyor. Yani yine bunlardan katılabilecek Prenses Ada gibi isim de var. Yarış çok süratli geçecek. Bu safkan da ön grubu yakın takip edip düzlük sprinti yapabilen bir isim. Burada ben kazanmaya en yakın gördüğüm isim 1 numara Battle for Glory. Burada bir isimden daha bahsedeceğim. O da 6 numara Tywin Lannister. Yani son yarışına bir 2 aylık 45 günlük bir aradan geldi. Hatta 50-55 günlük bir aradan geldi. Güzel bir ikincilik aldı. Baktığımızda bu yarışa gelirken de idman pistinde çok iyi görünüyor. Artan nefesiyle ve uygun sikletiyle 53 kilo Müslüm Çelik tercihiyle 6 numara Tywin Lannister'de etkili koşmasını beklediğim isimdir. Günün arkadaşlar 8. koşusuna gelecek olursak burada benim önereceğim iki isim olacak. Bunlardan ilki tabii ki de 2 numaralı Atabeyli. Atabeyli uzun çimli çok başka koşuyor ve Gökhan Kocakaya ile Oldukça uyumlu. Bugün yine benzer rakipler ve benzer gidişatta start alıyor son yarışına. Tabii mesafe bu sefer 2400'den 1900'e düşmüş. Ama ben bir kez daha bu şartlarda kazanmasını bekliyorum. Çünkü yarışta çok fazla sürat olacak ve Atabeyli de bu öndeki seri isimlerin arkasında konumlanarak düzlük sprintiyle yarışı kazanacak gibi gözüküyor. Çünkü yani Dinamit ve Düldül oldukça süratli isimler. Yine bunlara katılmak isteyecek bir azimli gerçeği var burada. Azimli de 800'de yavaş yavaş öne yürüp 600'de liderlik almak isteyecektir. Süratlenecek bu yarışta da Atabeyli tabii ki de sonlarda güçlü gelecektir. Burada bir isimden bahsedeceğim. O isim de Kurtoba arkadaşlar. Kurtoba daha önce uzun mesafeli çim yarışlarında iki kez boy göstermiş ve çok etkili olamamış gibi gözüküyor ama son iki yarışında özellikle gözle görülür net bir yükseliş var Safkan'ın performansında. Üstünde de uyumlu pilotu var. İdman pistinde de hiç fena gözükmüyor. Yarışta da istediği sürati bulacak. Burada bir sürpriz olursa bunu yapabilecek bence en potansiyel isim 9 numaralı Kurtoba. Günün 9. koşusuna gelecek olursak burada benim size önereceğim ilk isim 2 numaralı Ayaz Defne olacak. Yani Ankara kumundaki son ikinciliği Safkan'ın oldukça dikkat çekici. Ben performansını çok beğendim. Ki sonraki idman pistinde de genel görüntüsü oldukça iyi gözüküyor. Yani bu isim burada kazanıp meydana veda edebilir. En ciddi rakip 1 numaralı Terken Hatun. Yani ilk kez start aldı Ankara kumunda 1300 metreyi 1.34 içinde koştu. İkinci bitirdi yarışı ama arka grubu kolay geride bıraktı. Bu kez artan pist tecrübesini de düşünürsek yani bu safkan meydana artık veda edebilir gibi gözüküyor. Burada bir de sürprizde bir isim önereceğim. O da 7 numaralı Katı Prenses. Bu safkan ilk yarışını çim pistte yaptı. O gün için AGF konumunda koştu. Tutulan bir isimdi. Etkili bir performans sergileyemedi. Bugün baktığımızda kapalı gözlük ve kulaklık takılarını çıkarmış. İdman pistinde de hiç fena gözükmüyor. Yani kum pisti daha akıcı gördüm bu safkanı ki yani bu kanatlının kum pisti iyi koşması gerekiyor zaten. Murat Keçeci'nin de yani üzerinde olması formda bir apranti safkanın var olan şansını arttıracaktır diye düşünüyorum. Kısa kısa arkadaşlar böylelikle size her koşuda tuttuğum isimden bahsetmiş oldum. Sonuçları da umarım güzel olur. Hepinize yayını izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizlerden ricam kanala abone olmanız ve En Dış Kulvarı takipte kalmanız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.